Geldi geldi.
Evet.
Duvar arkası olabilir.
Oy, girelim bence. Boş ver.
Evet.
Gaza geldim, dur. Oba, hadi bakayım. Salayısı salayısı. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yunus. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün Demirden Elmasa serimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sadece Vandal silahı ile maçı kazanmaya çalışacağım. Bakalım neler olacak, iyi seyirler dilerim.
Ne görecekler ki?
Dolduruyorum.
Orada.
Gözcü yerleştiriliyor.
Helal tutuyorum.
Düşmanı gördüm.
Aa, solda.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Ay diye tepede tepede tepede.
Helal sana be. Aa, az kalsın vuramıyordum şeyi, şu alttakileri. Biraz elim soğuk, ısınmadım, farkındasınızdır.
Ben kördüm, öldüm ya.
Ama e, başaracağız biz bunu. Bu arada Vandal alamadığım roundlarda şey yapacağım. E, U S B çekeceğim. Arkadaşlar maalesef Vandal alamıyorum. Şerif alacağım. Bakalım. İnşallah vurabilirim. Koçucum ben. Ha, açılmayın.
Birden fazla düşman görüldü.
Gözlerini kapatalım.
Evet.
Düşman görüldü.
Size Reis bombalarının sesi geliyor mu?
Buldum. Sarmal bomba çıktı.
Evet.
Çüz. Dolduruyorum.
Giriş.
Ah. Sarmal bomba çıktı.
Aa!
Spike yerleştirildi.
Ne oluyor? Bir kişi vur şunu.
Ya.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Vurma, vurma. Ya yerdeki silah almayı düşündüm de onu kullanamam. Bu arada elomuz gitgide yükseliyor. Şu an altın silver'lardayız. Rankımız acaba ne açılacak bakalım. Mid var.
Ne görecekler ki?
İki tane şurada şey var.
Orada.
Geldim geldim.
Delik ne bak.
Gözlerini kapatalım.
Nerede?
Reis'in canı kendime bastım kanka.
Okay. Ah dur, o şeyini öldüm ya. Pikleyeyim onu, vurayım, can alayım dedim de. Şey oldu. Yapamadım. Helal. Güzel vurdu. Helal oğlum.
Bir düşman kaldı.
Spike düştü. Adam or helal be.
Nice.
Takım çok iyi geldi. Güzel de kazanıyoruz. İnşallah yenebiliriz kolayca.
B mi?
Aynen. Biri Jet burada. Reyna.
Düşman görüldü.
Tek can lazım.
Düşman görüldü.
Oy, kafama yerleştiriyordu çocuk.
Düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
Helal sana.
Alın onu da.
Tertemiz.
Helal be. Helal takım. Arkadaşlar bu arada Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Sizlerle birlikte oyunlar oynuyoruz. Video çekeceğim zaman e, Discord sunucumuzda söylüyorum. Gelmek isteyen olursa sizlere de videoyu alıyorum. Bakıyorum.
Ne görecekler ki?
Ulti çakayım mı?
Kolumu alın benden.
Spike görüldü.
Bir düşman kaldı.
Arkadaşlar o önceki sahneyi yaşamadık.
Dolduruyorum.
<laughs> Ben orada hepsini vurdum, çaktırmayın.
Bu sefer A gelecekler.
<laughs> Mermiler falso aldı, yoksa ben vuruyordum onu.
İnandım inandım tamam.
Bu arada bakıyorum e, abone olmayanlar, like atmayanlar falan var. Yani ayıp ediyorsunuz ya, abone olsanız abicim. <laughs>
Av başladı.
Ulti atayım mı?
Geri sayım başladı.
Akşam.
Buldum.
Bitti.
Sarmal
Sage'e doğru gidiyorum ben yardıma.
Vay amına koyayım.
Yok bir şey. Bir düşman kaldı.
Helal.
yandı.
Ya böyle bir challenge'da takımın güzel gelmesi çok sevindirici bir haber ya. Herkes koordineli oynuyor. Abi şuradan mid var.
Orada.
Şurada var üstte.
Öl.
Mid girdi, mid girdi, mid girdi. Ortadan girdi.
Aşağıdan mı?
Aynen ortadan girdi.
Orada.
Bak şurada e, kanalın içinden girdi reis.
Orada.
Gördüm.
Adam oyun oynuyor bizde. Yapma. Abi yürüyerek gidiyor ya, çıldıracağım.
Evet, hepsi tepeden geliyor. Sage.
Ah be.
Spike yerleştirildi.
Orada ben onu vursam var ya. Eli aldık. İnşallah alırlar da.
Silin.
Salak amına koyayım.
Güzel.
Ayakta kalan son
Gözcü
Ah be.
oyuncu.
yerleştiriliyor.
Fake versen. Neyse. Benim hatam ya. Mid var. iki. üç mid.
A'da var. Dağını koy.
Öyle de var.
Gözlerini kapatalım.
İki, bir tane kutu üstü çıktı.
Tepede mi?
Kutu üstü. İki kutu üstü. Nasıl vuruyor ya? Ben de kafasına vuruyorum. Gördünüz. Hatta yakınlaştırayım orayı. Helal takım. Hadi oğlum. Maximilian helal be. Ah be, bir canı var kesin.
doksan dokuz vurdum, birim B'ye girdi. Bridge.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Sarıda.
Canı çok az.
Sarı kutuda sarı.
Helal. Ben de yavaştan bu haritaya alışmaya çalışıyorum. Bu haritaya da alışırsam çok güzel harita cidden. Defans tarafı çok sarıyor ya.
Bence.
Şu an şurada bir A W P'm olsa hepsini vuracağım da. Ah. Abicim. Vandal oynuyor.
Çekilin yolumdan.
Ultisini attı Jet. Zıplaması yok.
Orada.
Neden bu uçuyor?
Ha, gökyüzüne çıktı, beni vurmaya çalıştı.
Ah! Dostlarımı yok edemezsiniz.
Kör öldüm ya. Mid Jet. Öldü.
Böcek.
Vay vay.
Geldim, üst taraftayım.
Bu bombalar.
Ne görecekler ki?
Dikkat dikkat.
Biri giriyor. Raze ulti fail.
Gözlerini kapatalım.
Ah! Düşman yerde. Ah! Dolduruyorum.
Vurdu da benim bomba.
Bir düşman kaldı.
Helal. Çocuk çok güzel arkaladı ya.
Bana bu arada Reis'in ultisi
Helal olsun. Bari son tur yanıma vandal alayım bir tane daha. Lazım olur.
Girdiler ya.
Titriyecekler. Kör ahmaklar.
Birden fazla düşman görüldü.
Orada.
İçeri girdi.
Orada.
Geliyor solunda.
Ayakta kalan son oyuncu.
geldi geldi.
Ace geldi, Ace geldi.
Ya oğlum bir durun lan. Duyuyorum.
Orada.
Low e, Sage.
Ne görecekler ki? Spike düştü.
Can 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 can. İşte can lazım. Can yok. Arka.
İyileştiriyorum. Bariyer.
E, içeride var side içi. Masum dönmedi lan. Arka geldi.
Arka geldi.
Biri gitti. Ayakta kalan son oyuncu.
Neyse. Ya mouse'um dönmedi.
Nice try.
Jet'i vuramadım ya. Mousepad'im kaymıyor artık eskisi gibi. Arkadaşlar bana bir mousepad önerebilir misiniz? Şöyle masa boyutunda olsun. Klavyeye falan fareye komple alsın böyle. Büyük bir mousepad. Bir de arkadaşlar bu haritanın böyle sorunu var. Bug'ları falan var.
Bakın şimdi.
Şimdi bakın çocuk yapacak.
Yapamadı. Yaptı mı?
Düşman görüldü.
Olmadı olmadı, gelin.
Ha ben de bekliyorum olacak diye.
Bıçaklandım.
Güzel güzel.
Ya kör yedim. Ya rastgele sıktı öldüm ya.
Asistim kırıldı.
Neyse boş verin onu. Normalde o bug'da şey var. Ee, hani Jett bana üste doğru çıktı böyle ultiyle vurdu ya.
Ben B'yi arkalamayı tercih ettim.
Çekilin yolumdan.
Oraya kadar çıkabiliyor.
A'ya dönüyor.
Normalde iki dash oraya çıkamıyor sanırsam.
A'ya dönüyorlar.
Bir de artı olarak bu haritada şöyle bir şey var.
yüz beş vurdum.
Bir yerde F P S
Çekilin yolumdan.
Ayakta kalan son oyuncu.
düşürten bir şey var. Jett'in zıplıyor Jett, oraya takılıyor, F P S düşüyor herkesin.
Kusursuz.
İnşallah bu bug'ları düzeltirler.
Gözcü yerleştiriliyor.
Nice try. Körledim.
Ne görecekler ki?
Sağ ol abi.
Üst tarafta var. Side üstü.
Ultileyim mi?
Görüş kısıtlanıyor.
At yolla.
Geri sayım başladı.
Gözlerini kapatalım.
Bariyer kuruldu.
Abi o Sage nereden gördün beni?
Gözcü yerleştiriliyor.
Düşman görüldü.
Sarmal bomba çıktı.
Alın şöyle. Çok erken açtım be.
Fişi çekildi.
Oha iki kişi vurdu.
Ez.
Güzel.
Sarmal bomba çıktı.
Sage'in bir eğimi gelişti sanki. Bir şey oldu Sage'e.
İyileştiriyorum.
Duvar arkası onu kırıldı.
Geber.
Oy girelim bence. Boş ver.
Evet evet.
Mantıklı.
Sol tarafta var.
Buraya bakıyorum.
Baktı.
Burada
Gaza geldim dur. Oba hadi bakayım. Sal ace'i,
Kalsın gelebilir.
yüz on dokuz.
sal ace'i.
Bir düşman kaldı.
yüz on dokuz, yüz on dokuz. A W P A W P aldım Heaven'dan.
Merdiven altı. Merdiven arkası. Helal.
Hızlı bittiği için şükret.
Ah be dört mü oldu? Abi ne hilesi ya, ayıp da bir şey. Arkadaşlar bana hile diyorlar. Ayıp da bir şey.
Göremeyeceksiniz.
Oy.
Helal.
Ee, Jet en son ne oldu?
Düşman sil.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Jet arkadan geliyor.
Arka mı?
Arkan arkan.
Love. yüz canı falan. Helal.
Hehe.
Ya sen nasıl bir kralsın ya?
Evet güzel bir round aldık arkadaşlar. Karşı takım kaybedince ağlamaya başladı ya. Ya oğlum hile falan değilim lan. Videoyu atınca görürsünüz.
Dönmen lazım işte.
Gözlerini kapatalım.
Dur kanka.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Spike kuruldu.
Neredeymiş o? Abiciğine gel.
Hayat.
O bug'ı göster artık ya. Çok merak ediyorum.
Abi çok yaptım da şimdi olmuyor.
Bakın şimdi.
Olmuyor olmuyor olmuyor.
Olsun boş ver.
Biri gitti. İyiymiş. Dolduruyorum.
Heal var mı?
Düşmanı gördüm. İyileştiriyorum.
Koşun koşun koşun.
Git git sen git, ben burada.
Bomba bende ama.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Dinlen.
Tek tabanca.
Helal sana be.
Sana be.
Saldıranlar kazandı.
İkinci maçımız da bu şekildeydi. Şöyle skor tablosunu da açalım. Güzel bir video oldu. Demirden Elmasa serimizin ikinci maçını da kazandık arkadaşlar ve Vandal Challenge'ımızı başarabildik. Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların gelmesi için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Esenlikle kalın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.